Amerika Birleşik Devletleri bizi esir aldı, Ata Atum. Amerika Birleşik Devletleri bizi esir aldı. yirmi Ocak iki bin yirmi beş. Demokrat Parti Delaware eyaletinin senatör adayı olarak bin dokuz yüz yetmiş iki yılında seçimlere giren Joe Biden, Yunan lobisi ve diasporası ile Ermeni lobisi ve diasporasının yoğun desteği ile Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'na Delaware eyaletinin senatörü olarak seçilmişti. Politik yaşamı boyunca her seçimde Ermeni ve Yunan lobisi kendisine bu desteği verdi. Bu destekleri asla unutmayan Biden, bir konuşmasında benim adım ve soyadım Yorgo Bidenopolis içerikli bir espri bile yapmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin e topal ördeği e Joe Biden, bu deyim, Amerikan halkının seçim kaybeden başkanı için geçiş döneminde kullandığı tanımlamadır, giderek diyet ödemeye soyunmuş olmalı ki, Kıbrıs'ın savunma teçhizatı ve programlarının uluslararası satışına erişimine izin verme kararını, Güney Kıbrıs'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin üç savunma programına dahil edilmesi kararını ve Güney Kıbrıs ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki stratejik işbirliği anlaşmaları kararlarını imzalayarak yürürlüğe koymuş. Kıbrıs Rum lideri Hristodulidis ve çevresindekiler bu karara öyle sevinmişler, öyle havaya girmişler ki, Kıbrıslı Rum lideri Kıbrıs askeri bir süper güçtür. Gerçekçi olalım lütfen, iyi içerikli evlere şenlik bir açıklama yapmış. Yunanların ve Rumların bayağı megaloman olduğu bilinir. Ne zaman kendilerine gaz verilse, tüm dünyayı fethedecekleri zannına kapılırlar. Lakin bu megalomani idrak kabiliyetlerini yok ettiğinden çok hüsrana uğramışlardır. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda boylarına postlarına bakmadan Avrupalı devletlerin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin gazına gelip, Anadolu'nun batı yarısını Yunanistan'a katmak için İzmir'e çıkmaları ve on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört günü Kıbrıs'ta darbe yapıp bin dokuz yüz altmış Kıbrıs Cumhuriyeti'ni lağvetmeleri ve E Kıbrıs Helen Cumhuriyeti E'ini ilan ederek Kıbrıs adasını Yunanistan'a ilhak etmeleri, bu megalomanik duygularına güzel bir örnektir. Her ikisinin sonunda da Türklere yenilmeleri, Rum ve Yunanların başlarına büyük bir felaketler getirmiştir. Arada aklı selim olanlar da olmuyor değil. Bunu bilen ve Türkiye'yi karşılarına almak istemeyen Kıbrıs Rumları, Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs'a yerleşmesinden ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile özellikle silahlarla ilgili anlaşmalar yapmasından bayağı ürkmüş durumdalar. Bazı Kıbrıs Rum siyasi partiler ve sivil toplum örgütleri bu anlaşmalara karşılar ve ağız birliği etmişçesine Amerika Birleşik Devletleri ağzımıza bir kaşık bal çaldı, bizi esir aldı, bakalım nerede nasıl kullanacak bizi, yaygarasını koparmaya başladılar. Ama belli ki bölgede yürürlüğe konmuş yeni bir strateji ve hedef var. O arada Amerika Birleşik Devletleri yönetimi Türkiye'nin hoşuna gidecek adımlar da atmaya başladı.
yirmi Ocak Pazartesi günü görevini seçimleri kazanan Cumhuriyetçi aday Donald Trump'a devredecek olan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, iki bin on dokuz yılında Türkiye'nin terörle mücadele uygulamasında gerçekleştirdiği Barış Pınarı Harekatı sonrasında Türkiye'ye yaptırım öngören başkanlık kararnamesini revize etti ve kararname metni içinde yer alan Türkiye ifadelerini çıkarttırdı. Türkiye anılan yaptırımın dışında kaldı. Bununla da kalmadı, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'in Dışişleri Bakanı Blinken, son basın toplantısında İsrail-Hamas ateşkes anlaşmasının detaylarını anlattı ve Hamas masaya oturmayacağını açıkladığında Başkan Erdoğan'dan Hamas'ı geri getirmesi için etkisini kullanmasını istedik. Da bunu başardı, diyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve Türkiye'ye övgüler yağdırdı. Belli ki perdelerin arkasında Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında Orta Doğu'nun ve Doğu Akdeniz'in geleceği ile ilgili görüşmeler sürüyor ve Amerika Birleşik Devletleri artık bölgenin en güçlü ülkesi durumuna yükselen Türkiye'ye istediklerini kabul ettiremiyor. Kıbrıs konusunu masaya koymuş ve Türkiye'yi bölgesel işbirliğine ikna edebilmek için Kıbrıs Rum tarafının iplerini eline almış ve her istediklerini yaptırır hale getirmiş. Aklı başında olan Rumlar boşuna iyi Amerika Birleşik Devletleri bizi esir aldı edemiyorlar. Profesör Doktor Ata Atun, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Danışma Kurulu Üyesi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi birinci Dönem Milletvekili. Yayınlama yirmi Ocak iki bin yirmi beş yirmi üç yirmi üç elli sekiz.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhabların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi. Mustafa Kemal Atatürk.
Adişer Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Layık, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Aziz vatanı bir karış toprağını uzanacak eller! Aziz vatanı bir karış toprağını uzanacak eller! Karşısında bizi bulacak! Karşısında bizi bulacak! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve hazır olacaktır! Ve hazır olacaktır! Bizler! Bizler! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle yaşayacağız! Şerefimizle yaşayacağız! Ve şerefimizle öleceğiz! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan.
Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın, üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.